Herkese merhaba arkadaşlar, sizlere Survivor ile ilgili yaşanan son gelişmeleri aktarmaya devam ediyoruz. Survivor Nagihan Karadere Arka Sokaklar oyuncusu oldu çıktı. Basına sızan görseller Acun Ilıcalı'yı bile şok etti. Survivor'dan kazandığı parayla. T V sekiz ekranlarının fenomen yarışması Survivor'da adını bir kez daha duyuran Nagihan Karadere'nin Arka Sokaklar dizisinde yer alacağı gündeme bomba gibi düştü. Basına sızan görüntüler sonrasında Acun Ilıcalı'nın bile şok olacağına dair yorumlar yapıldı. Survivor yarışmasından kazandığı parayla oyunculuk eğitimleri aldığı ortaya çıkan Nagihan Karadere'nin görselleri ise şok içerisinde bıraktı. İşte merak edilen tüm detaylar. Acun Medya tarafından ekranlara gelen Survivor All Star yarışmasına katıldığına çok pişman olduğunu dile getiren Nagihan Karadere, hayranlarının ağzını açık bırakmıştı. Nisa Bölükbaşı'nın şampiyon olmasına tepkide bulunan Nagihan Karadere, soluğu Arka Sokaklar dizisinin setinde buldu. İşte merak edilen tüm detaylar. Geçtiğimiz günlerde Nagihan Karadere, oyunculuk sektörüne katılacağını açıklamıştı. Karadere, sevgili menajerim Aslı İmamoğlu ile oyunculuk için profesyonel hocalarımızla eğitimlerime başladık. Bu anlamda bana inandığı için kendisine çok teşekkür ederim. Çok heyecanlıyız. Yakında sürpriz projelerde buluşmak üzere sözlerini dile getirmişti. Survivor yarışmasından kazandığı parayı oyunculuk eğitimlerine harcayan Nagihan Karadere'nin Arka Sokaklar dizisi için çalışmalara başlayacağı gündeme bomba gibi düştü. İşte merak edilen tüm detaylar. Başrollerinde Zafer Ergin, İlker İnanoğlu, Oya Akar, Şevket Çoruh ve Özgür Ozan gibi birbirinden başarılı oyuncuların bulunduğu Arka Sokaklar dizisinde bu sezon yer alacak olan Nagihan Karadere'nin polis kıyafetleri içerisindeki halleri her şeyi noktaladı. Uzun bir süredir Arka Sokaklar dizisinde yeni bir komisere hayat vereceği konuşulan Nagihan Karadere'nin bu halleri ise çok beğenildi. Birçok hayranı ise Nagihan Karadere'ye her şey yakışır kraliçemize, hadi inşallah Arka Sokaklar dizisinde görürüz yorumlarında bulundu. Survivor yarışmasından en az beş yüz bin lira kazandığı iddia edilen Nagihan Karadere, Survivor yarışmasından sonra Demet Akalın'la şarkı çıkartmayı da kafaya koymuştu. Sizler Survivor Nagihan Karadere'yi Arka Sokaklar dizisinde görmek ister misiniz? Yorumlarınızı ve düşüncelerinizi bizlerle paylaşmayı unutmayınız.